Evliliği nasıl canlandırabiliriz? Çok önemli bir konu. Evliliği canlandırmamız gerekir ki çocuklarımıza, geniş ailemize aslında daha verimli olabilelim, daha rahat ilişki, iletişim kurabilelim. Ancak evliliği canlandırmak için en önemli kurallardan biri çift ilişkisini canlandırmak. Yani karı koca, birey birey ilişkiyi, çift ilişkisini canlandırmak gerekir. Bu partner ilişkisini canlandırmak için ne yapılabilir? Evet, evlenirken, ilişki kurarken kök ailelerle kurmuyoruz. Birbirimizi severek, sevişerek, özel anlar yaşayarak kuruyoruz. Ancak sonrasında bunu unutabiliyoruz. Bunun için kendinize kaçış alanları yaratmalısınız. Bireysel olarak ve çift olarak kendinize özel alanlar yaratmalısınız. Yani ebeveyn kimliğinizden daha çok damat, gelin veya geniş ailedeki kimliklerinizden daha çok çift ilişkisine önem vermeniz gerekmektedir. Bunun için de kaçış alanlarınızı daha çocuksuz, daha çift ilişkinize ilgili özel paylaşımlarınızı kuvvetlendirebileceğiniz alanlarda arayabilirsiniz, seçebilirsiniz. Ben de bugün bu güzel yerden size bu videoyu çekmek istedim. Adam and Eve Oteli'nden, Adult Konsept'ten bu videoyu çekmek istedim. Adult Konsept nedir? Yetişkin konseptidir. Özellikle bu otelde çiftler çok fazla vardır. Çift ilişkisini canlandırmanın en önemli noktası birlikte özel vakit geçirmektir çift anlamında. Yani şefkatten şehvete geçebilmektir. Şehvete, tutkuya, aşka geçebilmek için de kendinize özel alanlar yaratmanız çok anlamlı olacaktır. Kendinize çok iyi bakın.